Üç gündür verdiğim ana kutusundan çıkaramadılar yavruyu. Normalde şu anayı normalde şuradan keki yemesi gerekiyordu. Az biraz yemişler. Sonra da arkası gelmemiş tabi. Kekten de kaynaklanıyor galiba. Ben de şuradan açtım tekrardan. Verdim. Şu an anayı şöyle göstereyim. Yumurtlamaya çalışıyor. Şu anda yumurtluyor galiba. Daha bir iki dakika oldu. Hatta bir dakika bile olmadı. Anayı kabul ettiler. Hemen bakalım, eğer yumurtladıysa yumurtasını da görelim. Şu an anaya saldırma falan yok. üç gün beklettim. Normalde üçüncü günün sonunda çıkarması lazım kendisi ama kekleri yiyerek karşılıklı çıkaramadılar. Ben kendim yardım ettim onlara. Hemen bakalım yavru yatmış mı? Bir dakika. Evet, yumurtladı mı? Çekelim bakalım minikler. Bakalım. Görünmüyor buradan. Şöyle bir bakayım. altmış gibi duruyor ama. Neyse biraz daha takip edelim. Muhtemelen atacaktır yine. Önemli olan burada anayı kabul etmeleri. Kabul ettikten sonra ana zaten kendi işini kendisi halleder. Evet, burada da erkekler çıkıyor. Erkek. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Etrafı yiyerek. Evet. Erkek yavrunun da doğuşu. Etrafı büyütecek. Buradakiler erkek gözü. Biraz daha iri oluyor bunlar. yirmi dört günde çıkıyor. Şunlar da dişi işçi arı olacaklar. Burada var mesela erkek çıkmaya çalışanlar. Bir tanesi ölmüş galiba.
Evet, anayı kabul etmiş. Güzel, çok güzel bir şey. Artık buradan yeni yavrular çıkacak. Takviye ile bu sene bala da götürebiliriz. Normalde iki çıta böldüm. İki kapalı yavruyla böldüm. Biraz sıkıştırmak lazım, takviye etmek lazım çünkü arı tam ısıtamamış. Görüşmek üzere.